iki bin yirmi bir K P S S'ye geç kalmadınız. C B A Akademi'nin online yıl sonu genel tekrar kampıyla tüm konuları baştan sona tekrar edebileceksiniz. Üstelik evinizden çıkmadan, yollarda zaman kaybetmeden, alanının en iyisi hocalara ulaşarak, internet üzerinden yapılan derslere canlı katılarak uzman öğretmenlerimize birebir soru sorabilirsiniz. Seçeceğiniz normal seviye veya ileri seviye sınıflarda derslere canlı katılabilir, tüm grupların derslerini sınava kadar sınırsız izleyebilirsiniz. Ayrıca derslerde kullanılacak olan ders notlarınızı da evinize gönderiyoruz. Kamp sonunda yapacağımız Türkiye geneli deneme sınavımızla on binlerce gerçek kişi arasında sıralamanızı görebilecek, tüm soruların çözümlerini video olarak izleyebileceksiniz. Uzman kadro, canlı ders, aktif katılım, ders notları, deneme sınavları, tüm cihazlardan yedi yirmi dört erişim. Başarmanız için gereken her şey C B A Akademi'de. Hemen şimdi sınırlı kontenjandan faydalanmak için online kampımızda yerinizi ayırtın. iki bin yirmi bir K P S S'yi şansa bırakmayın.